Herkese merhaba. Ee, ismim Evren, Evren Öztürk. Ofisimiz e, KO-Arch. E, işverenimiz burada e, Orlando Bey'di. Kendisinin şey, Pangaltı Latin Katolik Mezarlığı'nda e, yapmak istediği <clears throat> kendi aile mezarlığının e, tasarlama fırsatı bulduk. E, açıkçası e, tabii Orlando Bey ilk defa e, bu mozole işinden yani bahsettiğinde bana e, şey e, biraz yani hem şaşırdım hem de gözlerimin böyle biraz parladığını hatırlıyorum yani. E, çünkü bir insanın herhalde ya bir mimarın diyeyim e, herhalde başına çok nadir gelecek bir e, fırsat olsa gerek bu. E, en sonunda da böyle bir noktaya geldiği için aslında e, çok mutluyum tabii şu anda. E, bu projede e, ilk önce e, size genel bilgiyi anlatmak istiyorum. Daha sonra bazı tasarım e, fragmanlarını detaylıca geçeceğim. E, mozole tabii e, üçe üç bir e, yapıdan oluşuyor. E, yüksekliği dört metre, zemin altında bir e, dört metre, üç metre kadar daha e, alt e, e, tabut odası var. E, bu tip mozolelerde, e, aile mozolelerinde e, e, tabutlar gömülmüyor. E, belki hani bilmeyenler olabilir. E, e, Katolik geleneğinde e, aşağıda bir e, tabut içinde e, alt e, tabut odasında e, yani yıllara, e, yüzyıllar boyunca orada e, bırakılarak e, korunuyor ve e, nasıl diyeyim, e, anılmak için e, e, bu şekilde yakınına gitme fırsatınız da e, oluyor. E, biz e, burada tabii bütün e, şeyi, e, bütün e, kurguyu e, kalıcı malzemeler üstünden e, tasarlamaya çalıştık. Betonarme perdeden oluşuyor bütün e, yapının e, iskeleti. Ve daha sonra dışında e, mermer e, kasetlerden oluşan e, giydirmelerimiz var. İçeride bir e, cam döşememiz var. E, şöyle daha kesitten e, size rahat e, gö- görebilirsiniz. E, alt katta e, beş tane e, tabut yeri var. E, burada bu tabutlar tabii e, orada e, naaşlar e, ahşap tabutların içinde, bir de çinko tabutun içine e, mühürlenerek saklanıyor. Tabii bu mozelerde e, bir e, havalandırma konusu da e, gerekli. E, buradaki yan cephelerde biz o yüzden bazı yarıklarda e, mozoleyi doğal havalandırma e, yarıkları da oluşturduk. E, <clears throat> e, Latin, e, Pangaltı Latin Katolik Mezarlığı aslında e, bin sekiz yüz ellilerde e, ilk başta e, yapıldı. Oraya taşındı. Taksim'deki bir e, e, mezarlık buraya taşınmasıyla oluştu. Ve bizim yerimiz e, tam güney ucundaki köşede, kırmızıyla gördüğünüz yerde. Biz tabii burada ilk önce bir e, mezarlığın e, üç boyutlu e, içindeki e, diğer mozolelerin üç boyutlu bir e, taramasını, geleneksel, e, hacimsel e, oradaki yapıların e, bir e, araştırmasını e, yaptık öncelikle. Çünkü mezarlıkta neredeyse kırk elli senedir e, bir yeni bir inşai çalışma olmuyordu. E, ilk defa böyle bir şey olacak. <clears throat> Elbette e, gömülme işlemleri oluyordu fakat e, bunlar mevcut mozolelerin ya da mevcut mezarların içinde e, gerçekleştiriliyordu. Biz de orada bazı e, özellikle e, mesela e, Rossi e, mozolesi, e, bunun gibi birkaç daha e, mozolenin, Scotti e, mozolelerinin genel olarak üç boyutlu hacimsel kurgularını aslında kendi altyapımız olarak e, alma kararı e, aldık. Bu da zaten altta bir prizma, üstte de aslında bir üçgen e, alından e, oluşuyordu. E, burada e, belki de tabii ki e, demir kapılardan oluşan giriş kapıları da bizim için bir e, tasarım başlangıç noktası olarak anahtar oluşturdu. E, ve bütün neredeyse e, şeydeki e, mezarlıktaki mozoleler, e, pardon şöyle geleceğim, e, beyaz Marmara mermerinden oluşuyor. E, yani buradaki aslında gene Marmara bölgesinden çıkan mermeri mezarlıkların hepsiyle birlikte belki yani yüz yıl sonra bile aynı patini oluşturacak şekilde e, eskimesini e, özen e, eskimesini istediğimiz için bu konuda e, özen gösterdik. Bazı kaset e, dış cephede çalışmalarımız oldu e, bu kasetlerle ilgili. Ee, özellikle burada aslında bizde e, Roma'daki e, Pantheon'un iç kasetleri e, bir şey e, bir ilham kaynağı oldu diyebilirim. Çünkü hem e, bizim için e, <clears throat> bir anıt yapıya e, gönderme imkanı e, sağlıyordu e, bu iç kasetler. E, iç kasetleri aslında biz dış cephede e, kullan, kullandık ve e, daha dikey doğrultuda bunları geliştirerek e, farklı ışıklarda, farklı gölgeler e, sağlayacak bir e, tasarıma e, ulaştırmaya çalıştık. Eskimeye uygundu. Aynı zamanda e, zamanla yosun tutabilir, eskiyebilir. Ve e, cephedeki bu keskin gridal yerleşimde aslında bizim e, biraz da ölümün e, kaçınılmaz bir kural gibi olmasını çağrıştıracak bir e, e, tasarım şekliydi. Bu aynı zamanda bize e, yazı e, bir e, yazı karakteri oluşturmamıza da sağladı aslında. E, beklenmedik şekilde. Aynı kasetlerin iç kurgularından bir alfabe oluşturduk ve ana Calumeno e, yazısı bu şekilde e, oluştu.
E, bir diğer konu da tabii bu kasetler, e, bu e, zanaatkarlığı bu çağda nasıl yapabiliriz diye düşünürken e, C N C teknolojisi ve aslında zımparalanması sonradan bu e, şeylerin, e, mermerlerin ve yerinde e, imalatı bize biraz daha tüm Pangaltı'nın mezarlığında neredeyse çok geleneksel ve e, zanaatkar e, örnekler varken freskler, heykeller e, e, veya mezar taşları, biz bunun daha modern şekilde nasıl yapabiliriz e, sorusunun bir cevabıydı. Aslında burada C N C e, teknolojisi ve e, akabindeki işçilik. E, <clears throat> evet, biraz hızlanmalıyım galiba. E, Burada daha dikey doğrultuda kullanmamızın nedeni de aslında biraz daha burada e, dikey ve yatay doğrultu, yatayı biraz daha gündelik yaşam, e, hayat, gün, dünyavi, dünyevi hayat gibi, dikeyliği ise biraz daha e, e, yaşam sonrasıyla aslında biraz ilişkilendirdik. Oradaki servi araçları da bize aslında bununla ilgili bir, bir e, yardımcı oldu ve dolayısıyla kasetlerin oluşumu bu şekilde gerçekleşti. E, arkadaki ışıklı haç, e, evet yani elektrik olmayan bir mekandı bu. Sadece doğal ışık almamız gerekiyordu. Altar duvarındaki bu e, ışıklı haç bize tabii ki herkesin bildiği Tadao Ando'nun e, Işık Kilisesi'nden aslında gene aldığımız bir ilhamın dönüştürülmesini sağladı. Burada e, cephedeki yapı taşlarımız aslında e, bu şekilde e, içeriye e, ışık vasıtasıyla tezahür edebilmiş oldu. Bir de kadelik, kademeli kubbeden belki de e, bahsedebilirim tavanda. E, burada tabii e, yaptığımız aslında literatür araştırmalarında e, duvar ile tepe arasındaki kuracağımız e, o geçişteki tasarım, betonarmede nasıl bir işçilik yapabileceğimize, zanaatkarlık yapabileceğimize verilecek, verilen bir cevap gibi düşünebiliriz aslında bunu. Burada tabii Carlo Scarpa'nın da e, Brion aile mezarlığı ve buradaki işte brüt betonu nasıl şekillendirdiği ile ilgili detaylar bize biraz daha yol gösterici oldu. Ve içeride bu şekilde bir e, <clears throat> kubbeleşme yaşadık. E, o da aslında mevcut e, bu e, mezarlıkta mezar alanına girerken çok fazla alt katta tabutların olduğu yere girmek istemiyordunuz. E, biz de bu, bu nedenden dolayı e, bir daha konforlu bir merdiven ve e, cam bir döşeme e, kararı aldık. Evet. Bu da bir tabut tasarısı önerimizdi fakat e, daha sonra bir e, Memduh Kuzay e, isimli e, bir ressamla çalışma kararı alındı ve tabut tasarımı da bu şekilde gerçekleştirilip e, yerine e, kondu. Evet. Evet, herkese e, güzel bir ömür dilerim. <laughs>